Merhaba arkadaşlar, I Am Alive serisine devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Şöyle seri seri ilerliyorum. Ha gayret, ha gayret. Hadi sen de çökeceksen çök abi ya. Evet. Naz yapma kardeş. Hadi yapıştır şuraya E'yi. Evet. Şimdi buradan yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oyunun kamerası falan kötü geliyordu da güzeldi. Güzeldi derken alışmaya başladım artık. Oynaya oynaya. Ama ilk başta baya baya bir zor gelmişti. Şuradan bir C'ye basıp suyumu içeyim. Yoksa şey azalıyor. Şu beyaz olan yer. Yani yorulduğumuz yer. Tüpü azalıyor. Hadi bakalım. Şöyle bakıyorum. Şuradan atlayalım. Özür dilerim arkadaşlar. Hapşırdım. Tutun bakalım. Bırak. Tutun, tutun.
Çabuk. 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 Ne olur şey azalmasın şu tüp. Çabuk. Çabuk. Oh be, vallahi geçtik. Buraya geçmek için beş tane kamera harcadım. O da bir şey değil tabii ki. Oh. Oyunu Survivor modda başladık. Normale düşürdük. Şimdi bilin hangisindeyiz? Tabii ki kolaya düştü. Ee, iki tane almadık mı bundan? Bir tane mi aldık? Neyse. Sağlık olsun. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Hadi in bakalım şuradan. Şöyle tırmanalım bakalım. Hop şuradan. Şöyle inin. Ee, nereye gideceğiz? Evet, nereye gideceğiz bilmiyorum. Gerçekten güzel yani. Gideceğimiz yeri bilmiyoruz. Ne güzel. Evet, gideceğimiz yeri gördüm sanki. İnşallah sağ salim gidebiliriz oraya. Şu boruları da ne kadar güzel döşemişler böyle ya. Hiç işimize gelir şeyi yok. Şu son kapan mıydı? Onu harcamak istemiyorum. Ama harcayacağız. Hadi. Heh. Vallahi istemiyordum ama gördüğünüz gibi koşullar el vermiyor. Bir su. İyi iyi vallahi iyi. İşimize yarar en azından. Şimdi şöyle bir bakalım nasıl gideceğimizi bir görelim. Ee, bakıyorum. Evet, bir yol çizdim kendime. Bakalım. İnşallah hayırlısıyla varacağız. Evet. Şu şeye bir ulaşabilsek bayağı zormuş bu bölüm. iki iki üç bölümdür bununla uğraşıyoruz. Lan çabuk.
İlla soda içirecek bize. Şey, su. Şunu içelim şimdilik. Hadi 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 dayan, hadi hadi. Ee, sonra
Take care.
ne yapacağız ya? Hadi çık hadi. Çık çabuk. Çabuk. Oh be, çıktım. Abi bu ilaç kutusu buraya konulur mu ya?
Antibiotics for May. What's this? A grappling hook. Maybe I can use one of these in those boxes.
Bu buraya konulur mu Allah aşkına ya? Evet, oyun kaydoldu. Vallahi çok mutluyum.
Now, let's get back to May.
Vallahi çok mutluyum. Evet, bakalım bir. Şimdi bunu nerede kullanacağız? Nasıl gideceğiz? Evet, gerçekten güzel. Bu ara bu yaşadığımız yer Amerika'da hayali bir şehir. Ee, gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Bakayım bir. Hiç de bir şeyimiz yok. Bir meyve kokteylimiz vardı. Onu da yedim. Ne yapacağız ya? Hmm, bak ne diyor. Tırmanma çengeli ve halat buldun. Çengeli atabileceğin noktalar. Ben mi göremiyorum? Ha evet, gördüm. Çık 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 bu. Ne yapıyor? Evet, nasıl atacağız onu? Bir de onu söyleseydin. Güzel olurdu. Ha bak. E'ye bas diyor.
Gitmedi değil mi? O bizdedir inşallah hep. Bakayım. Oo güzel. İnşallah onu kaybetmeyiz de. Bayağı işimize yarar gibi. Hoppala. Yok, karşıya atlayacağız. Hoppala. Hadi bakalım. Şurada ilaç tarzı bir şey yok. Evet. Halat güzel olmuş.
Whoa, an earthquake. Hold on.
Ay, inşallah yıkılır. Böylece kolaylıkla aşağıya inmiş oluruz. Aha, bu bir şey var burada. Neymiş? Piton. İyi iyi. İşimize yarar herhalde. Evet. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ha, şuralardan tutunacağız. Evet. Tutuna tutuna gideceğiz. Hadi abi. Hadi abi. Yavaşla. Oo güzel. Orada dinleneceğiz dedim ama dinlenemedik. Olsun. Şimdi şöyle şu araya gitmemiz lazım.
Hadi bıraktım gene. Hadi bırak. Lan bırak lan. Evet, indik. Güzel. Güzel güzel. Şöyle inelim. Hatta koşturayım az, yoralım.
Should be able to get back to the street.
İşimiz bayağı zor. Bakayım bakayım. Nasıl ineceğiz biz? Nasıl ineceğiz? Nasıl ineceğiz ya? Hiç atlamaya zıplamaya yer de yok. Sıkıştık kaldık, iyi mi? Evet, sanırım şura diyecektim. Burası da değilmiş. Aha, buldum. Hoppa. Hoppa. Gerçekten bu olayı çok sevdim. Halatı. Şunun bize vereceği ilaçlar falan hikaye. Bu bayağı iyi oldu. Hadi in. Bakıyorum ne yiyeceğimiz var ne içeceğimiz. Şurayı bir gezelim. Buraya koymuş olabilirler. Tabii ki bir şey koymamışlar. Ne halin varsa gör derdinde oyunu yapanlar da. Hadi abi hadi. Hadi la hadi. İnsene be. Evet. Gerçekten güzel bir iniş yaptık. Şöyle bakalım nereye geldik. Gördüğünüz gibi kolay modda olunca sonsuz kameramız var.
I hope May is all right.
Bu ara oyunu bir seviyorum, bir hiç sevmiyorum. Kendimi anlayamadım. Oyunu sevmiyorum çünkü çok zor. Ama hikayesini de merak ettiğim için oynuyorum. Eminim sizler de merak ediyorsunuzdur. Aha. Solunum cihazı. Oo. Buradan sanırım bir an önce çıkmamız lazım. Hadi çabuk çabuk, ne olur çabuk. Ne olur çabuk. Evet. Öldük. Hiç şaşırmadım. Şöyle son kontrolden başlat diyelim.
I hope May is all right.
Ha. Buraya hemen inmem lazım. Ve yanımda hiçbir şeyim yok.
No way I can drop that bomb.
Çok zor işim. Çok zor. Hiç sanmıyorum çıkabileceğimi.
May is all right. No way I can drop that.
Evet arkadaşlar, buraya kadar kestim. Çünkü bayağı zorlandım gelmek için. Siz izleyemediniz bazı kısımları. Ya bazı derken köprüye kadar çıkan kısmı izleyemediniz. Çantamız bomboş.
To the top of the floor.
It could reach the office.
Bakalım oraya nasıl atacağız. Ha, vagonun yan tarafında. Bir de orada biri var mı falan deyip deyip duruyor. Hoppa. Vallahi biz varız da bizim de kendi kafamızı örtmeye bir şeyimiz yok. Şöyle bakayım bir haritamıza. Allah şunun ilacını bir götürsek. Canımız az. Çaresizlik. Ekranda geriyor beni zaten. Ha gayret abi ya. Bakalım. Yolun sonu yol değil ama gidiyoruz işte.
I should try to swim back there without lacking.
Haydi zıpla. Haydi bakalım. Evet. Bayağı bir geldik. Hadi bakalım burayı çıkabilecek miyiz sağ salim. Hadi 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 hadi. Evet çıktık. Evet ne yapacağız? Evet ne yapacağız ne yapacağız? Genel Allah düştü. Evet ne yapacağız şimdi?
Ekranda iyice gerdi beni ya. Bölümü de bitiremedim bir türlü. Bir şeyimiz de yok. Oraya nasıl gideceğiz? Hiçbir fikrim de yok. Tamam öldük. Tamam öldük. Öldük. Şöyle bakayım nereden başlatacak.
I hope May is all right.
Ha, iyi. Çok geriden başlatmadı. Hadi bakalım. Oy oy, oyun nasıl bir oyun böyle ya? Vallahi nasıl bir şey yapmış bunun yapımcısı.
I came back to my
Ha gayret. Şunu ilacı bir götürebilsem, bir götürebilsem. Başka da bir şey istemiyorum. Hadi abi ya, hadi ya. Buradan nereye gideceğiz onu da bilmiyorum. Heh, çıktı. Ya daha yeni iki saat uğraştık ya. Bak bak bak, artistik yapma bana bak. Hadi çabuk çabuk. Büyük. Evet, şurada bir şeyler var. Ağrı kesici hemen içelim. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz bakalım.
Hey, this guy looks blind.
Aha.
No problem.
Bunları nasıl öldüreceğiz?
Say your prayers.
Oh, oh. Ne yaptın sen abi ya? Ne yaptın ya? Öldürdüler.
I hope May is all right.
Ya
What the hell do you think you're doing?
So much for introductions.
aynen.
Say your prayers, mister. You're gonna be meeting God soon.
Just take a breath and calm down.
Hey! Shit! I'll take him down.
Vur şuna vur. Vur da. Nasıl vuracağız? Sadece vur. Şöyle mermisi olan birisine karışmam lazım.
I hope May is all right.
Guys, look. You're just out wandering about, huh?
Back off.
How did he get here?
Şuna Türkçesini yapalım.
Now!
What do you want?
Evet. Evet, hadi çabuk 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 çabuk. Evet. Sanırım şurada bir mermi tarzı bir şey var. Evet, güzel. Bu güzel oldu. Şöyle ilerleyelim. Hiçbir şeyimiz yok gene. E, gelmişiz. Şu ilacı bir türlü veremedik. Evet. Bakalım. İnşallah bu sefer teslim edeceğiz. Haydi ya, bir verebilsek.
You're back.
Evet.
Yeah, and guess what? I've got medicine for you. <sighs> May's resting now. I managed to find her the medicine she needs.
Evet, canımız çıktı.
She reminds me so much of our Mary. I'm sure they'd be good friends if only...
Oy, çok yoruldum ya vallahi. Bu beş bölümü peş peşe çektim.
May, May, come over here, quickly, now.
beş mi altı mı? Daha size yayınlamadım iki üç saat. Şu an saat bakayım kaç?
I want to sleep.
Şu an saat onu çeyrek geçiyor. Saat dörtte başladım. altı saattir video çekiyorum.
Sizin için değer arkadaşlar.
Henry.
Eğer izliyorsanız ne mutlu bana.
Henry. May's fever has gone down some. I think she's okay to move. We need to get out of here.
Okay, bring May to my apartment. But use the subway. If you take her out on the street, she'll just start coughing again. Now go.
Evet. Burada durdurayım arkadaşlar. Yeterince yoruldum zaten.
Find a way down to that subway station.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz. Sitemizi ziyaret edin. Görüşürüz arkadaşlar.